Kimin bu hata kimin, bu mağduriyeti milyonlarca insanımıza kim yaşattı? Elbette ki bunu hatırlatacağız. Elbette ki bunu herkes bilecek. Ama birileri mağdur etti ya da hata başkasının diye biz bunu yok sayamayız, görmezden gelemeyiz. Bunun için mutlaka ama mutlaka bu hak kaybının ortadan kalkması ve emeklilikte yaşa takılanların anasının ak sütü gibi helal olan emeklilik haklarının bir an önce kendilerine verilmesi gerekiyor. İnşallah şimdi biraz önce de söyledim. Adalet var, adalet tecelli ediyor ve inşallah yasa yılbaşından önce çıkıyor. Sizler de, bizler de vermiş olduğumuz bu mücadeleyi inşallah kazandık ve inşallah bu yasa yılbaşından önce çıkacak. Tabii burada yasanın nasıl çıkacağı da önemli. Şimdi sizlerin bu konuda da bir endişesi var. Tabii pek çok kamuoyuna bu konuda düşen bilgiler var, fikirler var, yorumlar var. Tabii ben başından itibaren şunu söyledim. Yine aynı şeyi söylemeye devam ediyorum. Bunu sadece kamuoyunda ya da sizlerin yanında değil, bu işin muhataplarının yanında da çok açık ve net bir şekilde bunu ifade ettim. O da şudur. 99 yani yasa çıkmadan önce ki adil olan budur. Çünkü siz yeni yasa çıkarmışsanız evet ondan sonra işe başlayanlarla ilgili bir uygulama yapabilirsiniz. Bu da doğrudur. Yani bugün ben işe alıyorum, şu şartlarda alıyorum kardeşim derim. Siz de kabul ederseniz başlarsınız. Kabul etmezseniz başlamazsınız. Ama yasa bütün emekli yaşa takılanları kapsamalı ve inşallah kapsayacak ve 99'dan önce, Eylül ayından önce 99 değil mi?